Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft üçüncü bölümümüze giriyoruz. Bugün yanımızda Furkan var ama Emir yok amına koyayım.
Yavaş hayvan.
Onun sonraki videoda da Emir olacak. Bir de hızlı konuştum. Arkadaşlar biz bir maden yapmışız.
Ben bile anlamadım.
Ay.
Olayı bilmeme rağmen ben bile anlamadım.
Ha. O zaman kılıç yapsana bir tane. Kendine bir tane kalkan yap.
Ben de hiç eşya yok.
Tamam işte ya. Arkadaşlar biraz yok bir şey.
Ne? Hmm, ben de düşündüm.
Düşünme.
Ben...
Kanka bak. Şş.
Hayır, oradaki yerdeki eşyayı al diye yaptım.
İnşallah kılıç yapmadın kendine.
Yapmadım.
He tamam dur. Ben sana hem kılıç hem kalkan yapacağım. Dakika bir.
Tamam. Kazma aldım buradan.
Tamam. Kazma almana gerek yok ki oğlum.
Neden?
Burayı yağmalayacağız. Kazmayı ne yapacağız oğlum?
İyi tamam. Bendeki kömürler nerede? Bende kömür var. Ha.
Kanka ben... Oyunu beni o çekiyor. Oh!
Ya sen ne bir siktir.
Ya bir dur amına. <laughs> Bak senin amına koyarım. Bak çok <laughs> deyip senin amına koyarım ki. <laughs> Ne var? <laughs> Oğlum bak bir dur. Kalkan kılıç yapmam yemin ediyorum. Senin ananı s- <laughs> Amcım yala amcım.
Böyle.
Amcıklı pislik. <laughs> Bir de çifte basıyor duvarın arkasında.
Ne haber lan? Amına kodum. Ha siktir, checkpoint'im yoktu gerizekalı. Oğlum ben bak bir daha öldürme amına koyarım yemin ediyorum.
<laughs> Ama sen adam gibi dur ya. Mal mal duruyorsun şu sandık.
Ya ne alaka amına koyayım?
Ama çok güzel öldürdüm. <laughs> Çok güzel öldürdüm ya.
Ne dedin? Ya bak seni öldürürüm.
Lan yanlışlıkla öldürdüm. Manyak sen. Aa, elinden odun düştü.
Kanka. Ya bak bir daha vur. Server'dan anında çıkarım bak saniyesinde. Yoksa bir daha vur. Ne haber yarra? Bir daha öldüreceğim beni.
Yürü git lan. Adam mı bu? Sen de kötüsün.
Sana diyorum adam gibi dur.
Yeniden doğaya basmayacağım.
Kılıç kalkan yapmıyorum bu arada sana. Kendime kalkan yapacağım. Yap.
Demirleri aldım enayi. <laughs> Lan belanı sikeyim.
Göt oldun enayi ya. <laughs> Bir daha yapacak mı?
Belanı sikeyim.
Bir daha yapacak mı? Bir daha yapacak mı?
Belanı sikeyim. Belanı sikeyim.
Bir daha yapacak mı? Amına kodum bir daha yapacak mı?
Evet.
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 Giren orospu çocuğudur. Oğlum bak vurma diyorum sana. Vurma diyorum bak. Sana diyorum ki vurma amına koyarım bak.
Ananı sikeyim.
Taşağımı yala. <laughs> Oğlum adam gibi oynuyor.
Sus lan.
Burada var mesela bak. Kanka adam
Saldırın. Lan bana niye geliyor?
ne bileyim amına koyayım. Ya
Ben tutayım onları sen de.
<laughs> çok güzel tuttun kanka.
E benim...
Kanka tutuşunu sikeyim. Çok ciddiyim bu arada.
Bari sana hayatta kayıtsaydın gerizekalı.
Bir dakika ben checkpoint alayım.
Spam point adı.
Checkpoint. Ben checkpoint diyorum.
Spam point.
Ben checkpoint diyorum.
Gel lan. Küçüksüz.
Ana abi bizim kalkanım.
Sana ha ha ha.
Sağda biri var. Sen öndekini hallet.
Tamam bekle. Bela zümrüt.
Gel sonra sandığa koyacağım.
Koyduracağım.
Koyacağım.
Hmm. Hmm. Oğlum yardım et.
Oğlum çok yer var kırık.
Lan vurma vurma.
Pardon.
Öf. Odun lazım.
Evde vardı.
Kanka bu şey odunları farklı renk odunla yapsak bir şey olur mu?
Olur.
Kanka bak ben bu telefonu yakında kıracağım.
Ben sandık odası buldum.
Emir'in dediği o da odur.
Hı.
Staj sonra oraya.
Şu an şey yapamam. Lan yiyorsa seni nasıl öldüreceğimi gör.
Beni?
Evet. Aa, bir tane daha sandık odası. Bunları da tekli tekli koymuş hepsini.
Emir di... Sen nereye gittin?
Buradayım.
Özellikle oraya nasıl gittin? Sen
Artık bilmiyorum.
buradan mı? He buradan.
Dümdüz yürüdüm nereye gidersem. Açık değil. İmran sen mi açtın?
Hayır ben ne alakamın ben. Oha hapishane var.
Evet. Açma onları. Kapat kapat.
Neden?
Orada mahkumlarımız var. Köleler var orada. E, yardımcılar var orada.
Kanka Kemal bir bok yaparsa var ya onu oraya bir koyarız.
Oğlum orada Kemal'den daha değerli kişiler var lan.
Kim?
Kemal'den daha değerli.
Kimler var lan çok merak ettim.
Git bak yardımcılar. Bak.
Piç kurusu.
<laughs> Orada değil zaten. Bak bunda, buradakinde. Dur nerede lan? Şuradakinde.
Yalan atan.
Bak. Vallahi gel bak mavi renkte. Kapıyı açmana gerek yok.
Onunu babunu. Uy kanka Kemal'i siktir. E Kemal'i de oraya koyarız. Şuraya buradaki.
Evet oraya da buraya da Kemal'e koyacağız.
Kemal bu dünyaya gelir mi ya?
Bir tabela yapsana.
Ne?
Tabela, tabela yapsana yazacağım ki Kemal'in evi.
Kemal'in. <laughs> Gerekmiyor ya.
Oğlum döndüm dolaştım ben gene aynı yere geldim.
Ben biraz odun toplayacağım.
Bunda yanıyor muyuz? Aa yanıyoruz yanıyoruz yanıyoruz.
Alevin içine atladın değil mi?
Yanıyorum.
Şş, ateşin...
Lavın içine atladım. Üfle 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 üfle. Tamam gerek kalmadı. Hayır benim dünyamda yanmıyoruz moddan dolayı.
Gerizekalı. <laughs>
Uyuyabilmek için gel. Bir dakika ben tuvalete ineceğim.
Oğlum siz burayı temizlediniz mi?
Ana ben videoyu durdum. Evet geldim.
Ne oldu?
Minik bir sıçış. Ha burası değil mi? Tamam burada. Baltasız düştü de lütfen.
Ne diyorsun oğlum?
O, o şeyin. Sen öldün mü?
Düştü. Hayır. Envanterimi temizlemek için yukarı çıktım.
Sıra geldi ilk kata. Sıra birinci kata geldi. Tamam gel odun kasalım oğlum. Kırılan yerleri yapalım. Şu siyahlardan kas. Heh, onlardan. Ya siktir. Ne? Aynı ağacı kazmak lazım. Aynı ağaç sonunu kazmak lazım. Oğlum niye? Al belki bunlar yeter. Tamir edilecek yerler burada. Burası. Bak. Benim oyun çok sen şu an hareket ediyor mu? Ananı ya yine mi amına? Evet geri geldim yine.
Bekle bir saniye.
Ben de odalara bakacağım da kanka ben şimdi bir şey fark ettim.
Ne?
Üçüncü katta güzel bir desenimiz var.
Gel bir nasıl anlatacağımı bilmiyorum ki amına koyayım.
Neresi işte? Üçüncü katı neresi?
En son kanka hiç fark ettin mi?
Hı.
Şuraya bir bak.
Neyi? Evet, orada bir tane yüz var.
Nasıl lan?
Sen gel gel. Sen gel. Gel lan. Geliyorsun değil mi?
Hı hı.
Geliyorsun değil mi?
Evet.
Gel. Şu odaya bir bak.
Hafif. Buralar böyle kalsın. İçinde de mi yün var? İçerisi full yün. Ama orada... Abartma lan.
Ne bakma gerizekalı.
Kanka çok güzel lan bir... Bizim ev artık oğlum bura. Ama kapı.
İlk önce şuraya bir kapı yapalım. Bekle sen buradan geliyorum. Ben...
Buradan buradan. Taramalı tüfek gibi bak.
Ben bir şey mi dedim?
Bir de toplantı odası bile var ha.
Evet. Ortak yerimizi burayı hallederiz. Böyle toplantı odasında başka koltuğu yapar yani.
Siktir. <laughs> Çok kişi olursa Emir'i ararız, Kemal'i ararız. Ortak böyle şey seçim yaparız.
Çok kişi olursa seçim olur tabii ki.
Kanka ya çok kötü oluyor. Bir dakika. Kaç blok burası? Hı, hayır ya çok kötü oldu sanki.
Evet.
Ne bileyim. Taş yapalım. Hem zaten burada girişler var ki. Bak.
Tamam önden bir tane var.
Kırmızı halı. Kırmızı halı.
Pardon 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 yanlış oldu.
Pardon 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 yanlışlıkla atıyorum. Oğlum <laughs> bir şey buldum.
Atamazsın.
Bir şey buldum.
Ne buldun?
Bir dakika.
Lan ne buldun söylesene artık.
Bir daha bana vuramazsın bak. Sakın ama sakın vurmayı deneme.
Ben gerizekalı üyeyi almışsın mal.
E sen benim, sen kendini operatör yapamazsın.
Evet işte. Ama çıkabilirim kendim gerizekalı.
Nasıl? Öyle oluyor mu?
Kendim çıkabilirim ya.
Tamam hadi al al ağlama.
Ses lan gel.
Sus lan piç.
Sensin piç.
Sensin.
Anam babam sana diyor ki bir tane o hikayedir lan.
Oğlum nalbat. Onu nereden buldunuz nal nalbat şeyini? İki tane ölümsüzlük totemi ne?
Ne? Evet onlardan düştü.
Nasıl bir sikiş yaşadınız?
Ne işte oğlum üç tane var.
<laughs> Şu an bir ananın amı. Ben ne?
Senin aman göt veren. Senin aman göt veren.
Ya sus amına koyayım. Kanka üçümüz oluyor. Ben Emir sen. Herkese tam bir tane düşüyor. Meşale var. Burada. Hiç bakmadık.
Meşale, her yeri meşalelendir o zaman.
Burada da var. Çoğu yerde var zaten. Burada
Ne olur ne olmaz. Bol bol meşalelendir.
var. Zaten bol bol meşalendirmişler adamlar.
Adamlar dedim ben yani değil mi?
Aha. Yo adamlar. E yine kim arıyor? Evet.
Abim değil mi?
Evet. Yine devam ediyor. Kuş mu? Niye kendini öldürdün?
Açtım. Dur bir saniye Emir'i Emir'i aramaya ekleyeceğim.
Tamam.
Alo kral.
Gel gel.
Oy baba pir otuz bir.
Kral. Ne diyorsun oğlum?
Kanka. Emir kale artık bizim.
Evet az önce abin etti.
Bitirdiniz mi lan?
Evet abin yaptı.
Bekleyin baba prolar geliyorum.
Tabii ki de baba yapıyor oğlum. Ne sandın?
Geldin mi?
Geldim.
Yok hala yolda.
Oğlum Yiğit bu sürüm de eskidi lan, artık bed varsa girilmiyor.
Bok girmiyor, sen girmiyorsundur oğlum. Senin eskide diye bir şey mi var ya? <laughs>
Sürüm eskidi aptal.
Bir dakika Emir, sana kılıç da yapalım.
Abim patlayan yerleri düzeltti.
Yeter yeter.
Al şu kalkanı bir dakika.
Yiğit o sandık yerini gördünüz mü lan?
Evet.
Evet.
Hapishaneyi de gördük. Planımız Kemal'i oraya atmak. Bunu da yapacağız. Ciddi ciddi. Sebebi ise...
Ne? Kemal gitsin oraya. Sebebi ise Kemal.
Sebebin...
Çünkü Kemal.
Oğlum kendine kılıç yapma, mal mısın?
Ya İmran.
Hı hı.
Kuşlardan biraz uzak oyna ya. Senden daha fazla kuşun sesi.
Ya ne bileyim amına koyayım, kodumun kuşu susmuyor ki.
Hayır.
Ona da ki kuş siktir git anlıyor. Kuş okuyorsun.
Madene gidelim mi bugün?
Gideceğiz zaten. Ben biraz ağaç kazıyorum.
Ha.
Evin etrafını şöyle düzeltiyorum.
İmran madene git İmran.
Ne?
Madene git madene.
Ya tamam da üçümüz gidelim de Emir.
Ben evi düzelttim, ağaçları kırıyorum.
Emir. Bizim madendeki elmas arayışını hatırlıyor musun?
Evet.
Lan bu elmaslar nerede amına koyayım?
Yani.
Oğlum Emir, sen benim videomu izledin mi? O çimenin altında elmas çıkıyor.
Yo. Evet oğlum onu izledim. İlk aksiyonda izledim.
Ben de izledim. Oğlum yirmi abone oldum.
Herkes telefonda kendisine abone oluyor.
Ya siktir git. Sen sanki çok değişik bir şey yapıyorsun amına koyayım.
Yalan mı lan? Doğru söyle. Yapmıyorum, yapmıyorum.
Ama bunları harbiden kendim böyle <laughs> abone kazandım, yemin ediyorum.
Oğlum koskoca kale yapmışlar.
Oo baba.
Kapıyı ne?
Ne yapayım?
Çift kapı yapsana.
Canavarlar girmesin diye.
Lan ma.
Üç kapı yapayım, dur. Üç kapı.
Lan baba dediniz beni niye çağırmıyorsunuz? Anış.
Siktir.
Ya. <laughs>
<laughs> Sen bana mı? Ha, aman evladı. Oha kapının içinden geçti amına koyayım. <laughs> Gel siktir git amına koyarım.
Lan geri gel, yan tarafı kırdım. <laughs>
Ya.
Bekle.
Bu nasıl kapı amına koyayım? FETÖ'cü kapı.
Oğlum bekleyin daha bitmedi lan. Kap kapı sana girsin sus.
<laughs> Emir kapılar sus bak böyle giriyoruz.
Ya kapı sana girsin daha bitmedi diyorum.
Sus lan. Şükürmeyeyim amına koyayım.
Bak sesimiz.
Oh. Dın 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 dın. Emir.
Dın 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 dın. Dın dın dın.
Mem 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 mem.
Dın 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 dın. Dın dın dın. Tamam tamam. Ay amına koyayım yanlış oldu.
Ya ne oldu oğlum?
Sana halı gelmiş olması lazım Emir.
Evet.
Tamam onu o yerine koy. Aha. Lan bana niye veriyorsun?
Oğlum o nasıl kapı Yiğit?
Lan geçemiyorum.
Kanka sen nasıl?
Beyaz.
Öyle bir şey yok. Canı var mı?
Ben.
Oğlum. İskelet gelsen orada.
Kanka dışarıda yağmacı varmış.
Nerede?
Az önce yağmacı gördüm. Hatta şu anda bana bakıyor. Sesi duydunuz mu?
Ya.
Evet.
Baltası da düştü enayinin.
Öldü mü?
Evet.
Yok, baltayı yere attı.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Oğlum nereden geldin?
Gülmekten öldüm.
Ay.
Bak gül gül öldüm.
Baltayı <laughs> baltayı attı.
<laughs> Oğlum ben yanlış anladım. Ben şey zannettim zannettim ki <laughs> yağmacı aşağı düştü. Siktir lan. <laughs> Koydum.
Lan yarım kalbim var.
Öyle bir vurdum ki.
Lan yarım kalbim vardı oğlum mal.
Ama nasıl koydum?
Elinde vursa zaten ölecektin. <laughs>
Hayır zıplayarak vurdum.
Oh. Oh, oh.
Beni de bekleyin.
Oh,
Ne oluyor lan?
Lan basıldık. <laughs> Ah! Emir o Emir. Emir kaçma sikeceğim. Emir bak.
Oğlum burada ağaç var.
Lan pok.
Kırdım.
Ulan yürü git bak kötü biter sonra.
<laughs> Ali bak siktir git artık. Amına koyarım bak seni. <laughs>
İmran dur. İmran dur. İmran mal mısın?
Ha mal üstteki blokları kırıyorum. Şimdi bunu <laughs>
Oğlum buraya bayağı meşale lazım ha.
Niye?
Acaba niye?
Hadi amına koyayım artık uyuyun.
Ya niye sarı benim?
Neyse bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki bölümde senin amına koyayım Furkan.
Gerçek konuşmalar.
Abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle.